Tüp bebeklerin yarısı gereksiz yere yapılıyor. Bu sözler Belçika'da uzun yıllar kraliyet ailesinin doktorluğunu yapan Profesör Doktor Yücel Karaman'a ait.
Bazı hastalara daha tüp bebek aşamasına gitmeden eğer doğal şekilde gebe kalma şansı verebileceksek ilk başta bunları hastalara sunmak gerekir. Tüp bebeği biz hep en sona bırakmalıyız. Aşırı gereksiz tüp bebek yapıldığı saptanıyor.
Özellikle kadınlarda çikolata kisti görülmesi durumunda hemen tüp bebek yöntemine başvurulmasını da eleştiriyor. Karaman basit müdahalelerle doğal yolla gebelik şansının arttığına dikkat çekiyor.
Lazer cerrahisiyle çikolata kistlerini çıkarttığımız takdirde, tüplerdeki tıkanmaları giderdiğimiz takdirde aşağı yukarı %50, %60 doğal gebelikler elde edebiliyoruz. %50, %60 gebeliğe ulaşmak için erkekte sperm faktörünün olmaması gerekiyor.
Gereksiz tüp bebek yapıldığı iddialarıyla birlikte oranların bu kadar yüksek olmadığını savunanlar da var.
Merak etmeyin %50-60 bizde şansınız olur diyerek açıkçası gereksiz yere tüp bebek yapılan çok hasta görüyoruz. Çalışan toplumda evlenme yaşı ve gebelik istemi yaş olarak çok fazla ertelendiği için aslında tüp bebek ihtiyacı da bununla paralel olarak artıyor. Ve hastaların hani böyle bir beklentisini karşılamak da aslında hekim olarak siz de bazen biraz daha bekleyelim ya da şunu da yapalım diyemeyebiliyorsunuz ve hastaları direkt tedaviye alabiliyorsunuz. Çünkü hastalar bazen çok ajite bir şekilde veyahut da çok bundan dolayı kaygılı bir şekilde karşınıza gelebiliyorlar. Ama ben o kadar eğer doğru bir merkeze gidildiyse, doğru hekim tarafından takip ediliyorsa hastaların daha şanslı olduğunu düşünüyorum bu konuda.